Herkese yeni bir vlogdan daha merhaba. Ay ne fake açtım herkese falan. Arkadaşlar yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün Kınalıada'ya geldim. Yani aslında dün gece geldim. Sabah büyük bir aile kahvaltısı vardı. Açıkçası aile kahvaltısı normalde biliyorsunuz ben hep her anımı çeken bir tipim. Çünkü bu sefer bir çekmeyeyim. Yok kardeş çekmeyeyim dedim, storyleri çekmeye başladım. Bu yüzden bu <laughs> çekme olayı bende bayağı bir bağımlılık yapmış olduğu için şimdi sizi bir aile moduna döndürüyorum. Şimdi şöyle Kınalıada'da geçireceğiz birkaç günümüzü. Birkaç gün buradayım, bir hafta sonu. Sonrasında geri İstanbul'daki eve gideceğiz ama ben buradaki evime aşığım çünkü tek yaşıyorum. Yani tek yaşıyorumdan kastım Narot ve Burak arada gidip geliyor. Hatta bu hafta sonu onlar geldiği için beni aşağı şutladılar. Ama aralarda yukarı çıkacağım. Bir Kınalıada'yı yaşayalım.
Vloglar beni özledi mi?
Hello. Evet.
Herkese merhaba diyorum buradan. Bu arada ben bir bilgi vermek istiyorum. Ben diyete başladım. <laughs> Ve yaklaşık bayağı bir vereceğim ve
Bu da Selo.
Ya Sibo, hoş geldin adamıza.
<laughs>
Adamıza renk getirdin ya.
Yerim ben seni canım Selo. Ne ver?
Yine ben.
Şeyi kilitledin mi peki?
Dayı. Dayılık.
Evet, ne yapıyoruz şimdi?
Ne diyorsun? Kanalıma demek istediğin bir şey var mı?
Yok, en iyisisin, onu söylüyorum.
Vay.
Başka diyeceğim bir şey yok. En iyisi, hakikaten en iyisi. Küçükken de böyleydin. Hep evde böyle tiyatro miyatro yapardın. Keyifle seyrederdik. Şimdi tabii başka.
Sibel, videonun hamlarını yollayacak mısın?
Of tamam arkadaşlar, hala gelmiş bana iş konuşuyor şurada. İki dakika bir aile muhabbeti. Garen. Oh my god, welcome to my vlog. What do you want to say? What are you eating? Evet de yani pastanın üstündeki Oreo niye yersin?
Ne bu ya?
Lades.
Aa, sen var ya.
<laughs>
Sen var ya. Çok çirkef bir adamsın ya. Çok çirkef. Sana var ya.
Beni kimse lades yapamaz dedin. Ne oldu?
Gel bir daha.
Ha, yok abi. <laughs> Geçmiş olsun.
Rudy. Derevin. Arkadaşlar Rudy biliyorsunuz Derevin erkek arkadaşı. Ailemize geldin.
Yeni geldim. Leo'yu görmeye.
Ailemize Ya Derevin şu jacuzzi'sini ne kadar çok kullanacağımı.
Leo'yu görmeye geldim.
Her biri her biri birbirine.
Roy.
Mesela şunun sağındaki bunu kontrol ediyor.
Bir şey demek istiyor musun kameraman?
İşte şu uzanmalıyı kontrol ediyor.
Şantik, sen vloglarımı izliyor musun?
Evet, izliyorum.
Aferin. Burası da evlerin evi. Şurası da bizim ev, bakın şurada duran. Babaannem geldi. Lilik.
Leo. Poğaça.
Çok şaşırdı Leo var ya.
Aman kitap da almış eline.
Hoş geldin babiş.
Vay canım benim.
Aynen artık böyle.
Aman.
Pehlivan olmuş ya.
Baba şunun güzelliğine bak şunun.
Mayroş. Yerim seni kız. Ne hoşsun ya ya. Bu ne şıklık ya.
Bu elbisemi senelerdir giymiyordum.
Bakayım bileziğine.
Selin.
Beğendin mi? İnanılmaz.
Leo'cik.
Ne ağlayıp duruyorsun? Çok mızmızsın bugün. Sen ne asil bir kadınsın ya. Ya hiç mamam sana çekmemiş ha.
Oo, sen çok daha asil ve güzelsin.
Bir maman daha güzelsin.
<laughs>
Şaka yaptım.
Dediş, ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ay seni ben yerim ya.
Ne oldu, beğenmedin?
Allah sizi ya. Biri golf oynamaktan gelmiş, diğeri prensesler diyarından. Allah sizi.
vay, Vay vay vay. Ağzında laf yapmaya başladı yani.
Aynen öyle. Hoş geldiniz. Oo, Bodrum'dan tanıdık geldin ha. Arkadaşlar tekneyle çıktı. Captain speaking. This is Kınalıada. And Oh my god.
Welcome to Kınalıada.
Ah! Nasıl bir düşüştü? İnanamıyorum şu an şokta.
İyi misin?
Şu an var ya altıma edeceğim. Bir dakika, acil video izlemem lazım. Bir saniye öleceğim bak.
Nasıl düştün ki?
Ne oluyor lan dedim.
Hatırt diye şuradaki boşluğa girdim hani çok nazikçe. Şu anki buradaki kalabalığın şokundayım. Hep böyle mi?
Hayır ama cumartesi pazarları böyle oluyor.
Kızlar köşesi. Sen buraya herkes partiliyor. Şurada uyuyordum ya.
Ben şöyle söyleyeyim, Sibil güneş uykusuna yattı. Bayağı saatlerdir uyuyor, anlamadım.
Arkadaşlar tekne seansı bitti. Şu an bir Caş diye bir lokanta var Kınalı'da. Bu arada ben bir Kınalı'da ise gezdireceğim yarın da. Şu an Nevri yanımda ve Dero ve Buraklar falan rakıya geldiler. Biz bugün öğlen yemeği yemeyeceğiz çünkü az önce ben fark ettim ki kendimi baya baya öküzler gibi bir yemişim. Burgerları yemişim iki gündür. O yüzden yemeyeceğim. Ooo, Naro.
Bir şey diyeceğim. Şurada bir çeksek mi?
Neyi? Beni mi?
Evet.
Lütfen çekmeyin.
İnanılmaz.
Çok yakışmış. Yazık burada erkeklerin arasında kalı kalmışsın.
Yeni geldim.
Burada.
Arkadaşımız bekar. Kapitane kralı.
Kami Kestek.
Arkadaşlar Kami bekar.
Bu, bu yeni bu yeni bu yeni
Ee, evlenme yaşı geldi.
Evet. Bayağı video çekiyorum şu an.
Off white off white'ına bir balık atarım. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşımızı evlendirelim.
Bir de burada var. Ya burası bekarlar alanı ya.
Bu arkadaşımız e, kahverengi bir atı var.
Nerede koşuyor? Gazi koşusu.
Bu gazi koşusunda koşuyor.
Ben buldum. Şöyle yapalım. Şu an anlık şöyle yapıyoruz. Kami'yi beğenenler şu an bu videonun altına. Beyaz kalp, Serdar'ı beğenenler. <laughs> Serdar'ı beğenenler kahverengi kalp koyuyor. Biz bugün akşam yemeği falan yemedik abi. Böyle bayağı saçma oldu. Çünkü Derev diyette, ben de kendimce diyete girmeye karar verdim ama mesela açım şu an hani. Neyse ben size şöyle bir adanın ortamını göstereceğim. Burası bizim böyle iskele. Hani bütün olaylar falan bizim buralar. Benim doğduğumdan beri falan adalıyım. Yani hep küçüklüğümüzden beri sadece adada yaşardık bütün yaz. Son on yıldır hani böyle bir işte bir iki ay Bodrum'da, bir ay adada veya bir iki ay adada bir ay Bodrum'da falan takılıyoruz. Şurası iskele. Burası, bu arada bir şey diyeceğim. Ben daha önce bir ada vlog çekmiştim galiba. ama Yani beş yıl falan oldu o yüzden.
Evet, çok önce.
Derev kırmızı maskesiyle kombin yapmış. Şurada ah ne vapurlar kaçırdım, burada ben ne vapurlar kaçırdım. Sonra adada böyle bayağı yeni yeni yerler açılmış bu arada. Bir tanesi de önünden birazdan geçeceğimiz yer. Bayağı güzel. <laughs> Aferin. Yok mu bir çay ya baldızına? Nasıl bir çay?
Sen ne biçim konuşuyorsun?
Yok mu bir çay baldızına? Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burak masaya bana balık fırlattı.
Buradan bir anı vermek istiyorum. Bu kız uğraşıyor ya. Bu kız gerçekten, ben yanlış yere bakıyorum galiba. Ha. Bu kız gerçekten çok uğraşıyor ve hani gerçekten çok emek veriyor. Abone olun.
Arkadaşlar yaşadığımız görüntü ve ses kirliliği için özür dilerim.
<laughs> Bu kamera güzel gösteriyor. Ben saatlerce kendime bakmak için bu kameradan <laughs> alabilirim.
Arkadaşlar bugün saat akşamüstü dörtte yemek yedik, beş.
<laughs> Abart ya. Bu kızın hayatı şey ya.
Beş yedik, beş.
Altı buçuktu.
Aa, altı buçukta yemek yedik.
<laughs>
Ben altı buçuktan beri Sibil Çetinkaya olarak on iki buçuğa kadar hiçbir şey yemedim. Yeşil çay içiyorum. Ben şu anda var ya çikolatalı tost üstüne dondurma gömmüştüm. Çok mutsuzum.
Yarın sabah çok güzel bir kahvaltı. Yarın iki tane yumurta yiyeceğim.
Sen ne yediğini anla.
Bir dakika, ben bir hemen yiyeyim, belki yapan olur. E, sabahları iki tane yumurta bildiğin şöyle. Bir tane beyaz peynir, domates, salatalık. Okey misin? Okeysin tabii. Sonra araya üç saat koyuyorsun. üç saat sonra on badem bis yok ya, öğle yemeğiymiş bir de bu. Ben bunu bildiğin yat, evleri yatmadan ayıp olmasın <laughs> diye falan yiyorum.
<laughs> Ben on badem mutfaktan geçerken.
Geçerken bildiğin ağzına atıyorsun değil mi? O akşam yemeği de salata ve ton balığı, bu kadar. Yediden sonra da hiçbir şey yemiyorsun. Sen benim dalga mı geçiyorsun ya?
Dondurma falan yok mu?
Hiçbir şey yok.
Arkadaşlar Derev'de şöyle bir problem var. Şekerli su verin içer.
<laughs> Aynen aynen.
Oha çok iyiymiş falan, ne bu falan. Hani o yüzden o böyle.
Sos sos, salata sosu.
Arkadaşlar bir de evet bak mesela bir hamburger yiyoruz. Ben böyle işte atıyorum ketçap mayonez sos. Derev üstüne barbekü.
Koymaz. <laughs> Aynen aynen.
Üstüne ketçap, üstüne hardal, üstüne mayonez sos falan.
Gerçekten çok iyi oluyor. Yaklaşık iki ay sonra Derev demeyeceksiniz. Artık Victoria diyeceksiniz. <laughs>
Şaka bir yana ben de dikkat edeceğim. Son bir tane video koydum altına. Oha Sip kilo almışsın yorumuna geldi. Aslında al, aldım ama hani acayip de değil yani. Hani çok da farklı. Belim hala ince değil mi?
Mis gibisin abi, manken yemin ediyorum. Ben anlamıyorum nasıl almıyor ya.
Şimdi eve. Ben eve gidiyorum. Çok uykum geldi. Dere de geliyor benimle eve.
Yo.
Ben ne yaparsam onu yapacaksın bu hayatta.
E git başımdan.
Ya arkadaşlar adayı çok seviyorum ya. Bu arada burada çok güzel bir kebapçı vardı. Kapandı herhalde. Bu sene yok orası.
Ne?
Şuradaki kebapçı.
Ne kebap abi? Her yeri kebapçı var.
Derecim biz burada yiyorduk ki hep geçen sene sarma dolması da vardı.
Ha, hala var o. Murat kebap kapan.
Ha, çok iyi. Ya arkadaşlar şu an inanılmaz duygulandım. Şu var ya Dere. Sen bu kimin de hatırlar mısın?
Hatırlıyor musun?
Neydi o?
Bir tane amca vardı burada böyle yıllar önce.
Şekerci dede mi?
Ay, şekerci dede değil. Pamuk şekeri satıyordu ama şekerci dede değildi adı. Arkadaşlar adam böyle pamuk şeker diye dolaşırdı. Ve biz hep seferinde pamuk şeker alıyorduk. Sonra o adam, düşünün ben daha böyle beş yaşındayken falan adam yaşlıydı. on yaşına geldim, yirmi yaşına geldim, hala yaşlı. Ama şu an ortalarda yok. İnşallah bu sene vefat etmemiştir. Çok üzülüyorum ya. Böyle geçmişime gidince bazen çok üzülüyorum biliyor musunuz?
Bu arada ben, ben de üzülüyorum onlar. Çünkü büyüdüğümüzü fark ediyorum yani.
Mesela bir de burada bir tane galeteci vardı bizim adada. Aynen şöyle.
Kırkırak
Şu an etrafımda kim, kimse yok. Gri grak kurabiyenin sonuna gevrek. Evet, kurabiyeci geldi.
Galeta.
Galeta. Sonra annem alırdı böyle. Galeteci.
Bir şey diyeceğim.
Annem.
Küçüklüğümüzü hatırladım.
Sonra galeteciden alırdı.
Üzüldüm şu an.
Bayat mı bayat.
<laughs> Aynen.
Sonra alırdı. Ya da hm, bu güzel bu güzel, versen bundan iki kilo. Şurası da bir eskici. Aynen. Burak Yörük taklidine hazır mısınız? Çık çık. Altına da bir İngilizce caption. Tamam. Kız var ya bu kız. Bu kız var ya bu kız.
Güzel çıkıyor muyum onu söyle.
Karen. Karen.
<laughs> Yakın çekme o kadar.
Bu kız var ya bu kız. <laughs> Ya seni ben yerim ya.
Ya ben de seni yerim.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
E, Sibil çok seviyorum. Lütfen takip edin, abone olun. Yoksa çok kızarım.
Hayır, sen kendine söyle, kendinle ilgili.
Kendime ne söyleyeyim?
Karen gözleri şaka mı? Lens gibi.
Aşkım lens gözlerim.
Allah seni...
Saçlar da lens. Kesinlikle koyma. Saçlar da lens. Lens ama bu, bu gözleri çok aradım bu lensi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu nasıl bir göz abi?
Aşkım.
Bir an, ay, ay, bir an unutup ben gerçekten gözüm sandım çünkü.
Makyajım akmış olabilir. Ay vallahi lens.
Karen'e diyorum ki acil. Bak hatta çıkarım acil. YouTube açman lazım. Peki sana son bir soru daha soruyorum. Hazır mısın?
Hmm.
Gözlerin lens mi?
<laughs> Yok, kendi gözüm. <laughs> Ya aslında mavi de işte şey, şu an böyle yeşil gibi çıkıyor falan.
Ben o sırada bir pastaneye bir gireceğim. Ay, yemin ederim Allah sabrını vermiş bir pastane ya. Allah Allah. Vay vay vay.
E, ama ücretli resmi biliyorsun.
Vay vay vay.
Kilo aldırmıyor.
Bunlar yeni mi çıktı?
Bir yarım saat oldu, soğumasını bekliyoruz.
Sus, öleceğim. Çok iyi duruyor. Of. Çok istiyorum, yiyemem.
Niye? Zarar?
Diyetteyim, vallahi diyetteyim.
Bu zararsız zaten, kilo aldırmıyor. Ben yiyorum bak halime.
Çok isterdim. Yarın sabah yiyeceğim ama söz. Sana sözüm olsun. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Günaydın. Günaydın dostlarım. Bugün işte uyandık, kahvaltı yaptık. Şimdi Devre'nin jacuzzi'sine girecek, gireceğiz birazcık. Ben birkaç gündür spor yapmadığım için kendimi kötü hissediyorum. O yüzden belki bugün akşam atla turu yaparız, yürüyüş. Ya bu nasıl bir köşe ya? Ya Lilik ne yapıyorsun ya burada? <laughs> Mutluluğa bak ya.
Ay, ay. Bak aynısını yapıyor ya.
Aa, aa. Aynısını yapmaya çalışıyor Burak senin yaptığını.
Hadi yüz.
Bak. Arkadaşlar adanın arkasına geçiyoruz. Orada birazcık güneşleneceğiz ama öncesinde bir dondurma seansı yaşanacak. Narat bugün bir aksi çünkü erken uyanmış. Mersi.
Bizde yer yok.
Hadi. Bayağı
Of, sırtım çok acıyor ya.
Acıyor mu? Ne bu ya? Influencer mısın?
Evet.
Nano
Mikro influencer'ım. Mikro.
Ha, mikro.
Arkadaşlar yan tekneden baya baya üretime geçmiş bir şekilde su balonu savaşları başladı. Kendi kendilerine bize atıyorlar ama dayım dayım orada bak.
Heh, tamam iyi yap.
Atma!
Yapıştır, yapıştır. At, yapıştır. Buraya at ulan. Ulan, yapıştır.
Bırak at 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 at. Ağlıyor falan mı? Oo yazık. Tekne seansımız bitti. Şu an eve gidiyoruz. Akşama çok güzel bir mangal var. Teyzemin evinde mangal yapacağız. Bu arada karşımda şu an bir dondurmacı var. Bu dondurmacı bizim o klasik ada dondurmacımız. Hep böyle Yunus abi Yunus abi diye koşardım. Bak göstereyim.
Alo. Tamam.
Salak kızı.
Geliyorum. Tamam. Ne bağırıyorsun?
Ne güzel telefonmuş bakayım. Ha, harika.
Teknolojinin son harikası.
Hadi hadi. Bir mangala geldik var ya. Teyzem bir mangal yapmış. Hazır mısınız? Eve geldim, mangal keyfi. Vay. Vay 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 vay. Dediş, ne haber? Vay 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 vay. Aç şurayı da görelim be kardeş. Vay vay vay. Yok baba şimdi ya. Dur yemem.
Bunu kaçırırsan çok kötü bir şey.
Acayip bir şey.
Hmm.
Bu mudur?
Hmm. Anto bir açsana şunu görelim. Woohoo! Leo Kriz'de lilik. Bu da başka bir lilik arkadaşlar. Aferin oğlum, aferin oğlum. Sana da böyle besliyorlar mı seni de burada? Besliyorlar mı seni de burada Leo? Oh. Zeytinyağlılar köşesi.
Diyor bunlar ya.
Oha baba bayağı fazla oldu bu. Garen, ne yapıyorsun? Gel kardeş.
Güzelliğine.
Sağ. Dayıcım.
Hadi Sibil, başarılar.
Dayılar destekliyor kardeşler. Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğim ama benden muhtemelen birazcık soğuyacaksınız bunu söylerken. Ben Türk sanat musikisi sevmiyorum.
Hadi babiş.
İçim daralıyor böyle, sanki biri beni çekiyor böyle, sanki dertli gibi.
Bak Gelen geldi.
Öpüşürken yapayalnız dolaşırken.
Neyin?
Göbek rakısı.
Unutamam seni.
Göbek rakısı.
Unutamam seni.
Seni. Bravo Garen, harika seçimler.
Bakalım sıradakine.
Yeter ya.
Sırada ne var?
Bir kez daha
Merakla bekliyoruz.
Arkadaşlar playlisti iyi ki bir Garen yapmış.
<laughs> Gerçekten
Oturduğumuz andan beri herkes Garen playlisti yaptı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu playlisti Garen yaptı.
<laughs> ya.
Haberiniz var.
Garen nasıl yaptın ya?
Lanet girsin ya. Yaptığım güne lanet olsun ya.
Garen ben de istiyorum.
Ne geldi, ne geldi?
Bu kalp seni unutur mu?
Bu kalp seni unutur mu?
Bu arada
Ay be.
Fark etmeden beni sardı.
Çok güzel bir ses.
Bir tek Jermin reisimiz eksik. Kendisi Bodrum'da Alek'le beraber. Ah ah Jermin ah. Arayıp duruyorsun on dakikada bir.
Evet. <laughs> Reis reis.
Pişman oldu tabii.
Bayram. İyi ki doğdun Mayroş. Bayram.
Herkesi tek tek salla.
Vereceğiz suyu. Anneannem doğum günü. <laughs> Burak. Sibil halay başı. Ya Tarkan o ağlıyordu ya Tarkan. Bu aile normal değil. Bazı şeyler kabul edilemiyor artık.
Bayram gir sıraya, gir gir gir.
Günaydın. Şu an zaten yine aynı şey oldu. Siz zaten uyandınız. Öncelikle bir güzel kahve. Keyfi. Of. Ay. Müthiş. Bugün uyandım. Bugün pazartesi. Normalde ben bugün adadan dönecektim. Ama adadaki evimi ne kadar özlemiş olduğumu fark ettim. Bu arada bu evin evde bir ev turu yapacağım ama gerçekten ev zaten şu kadar falan. Hani böyle yani bir şurası var. Of, ev turunu ayrıca çekeceğim detaylı, tamam. Yani çok turluk bir ev değil ama sevdiğim bir ev. Bence dünyanın en güzel evlerinden biri bana göre. Ah, ayağımı şu salak tekerleğe vurdum ya. Dün çok güzeldi. Ee, anneannemin doğum günü diye feci eğlendik. Hatta Instagram'dan bayağı bir kişi bana şey demiş, bir sarhoş muydun falan. Hiç sarhoş değildim. Yani içki falan içmemiştim dediğim o tokuşturduğumuz kadehlerin yarısını bitirmedim, öyle söyleyeyim. Bu arada şöyle bir algı var. Ben biliyorsunuz Burak içki içmiyor. Tercih etmiyor. Ben içki içiyorum tabii ki. Yani benim öyle hani ben içmiyorum dediğim bir şey yok. Hatta bazen böyle deliler gibi sarhoş olmak istediğim falan günler oluyor. Ama ben de öyle kendimi çok kaybeden bir tip değilim. Böyle hani daha iki dublede iki duble mesela benim için yani max falan, hani ölürüm falan sarhoşluktan muhtemelen. Böyle deliler gibi içip ölenler var ya, ben çok öyle olamıyorum. Kameramda bir şey var. Sonra şimdi bugün e, bir sabah yürüyüş yaptım. Gerçekten o vlog çekemedim. Ada turu da yaptırmak istiyordum aslında size ama arkadaşlar spora başladım. Ayı gibi oldum ya. Kendim çok çok kilo almış hissediyorum birkaç haftadır falan. Şimdi o aldığımı hemen vermem lazım üstümde bırakmadan. Sonra bugün adanın arkasına gideceğiz. Orada böyle bir güneşleneceğiz. Sonra akşam ben bir fotoğraf çekimi yapacağım. Siz ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Ay, pazartesi sendromu çok vurmamıştır umarım hiçbirimizi. Merhabalar efendim.
Geldi.
Merhabalar. Bir dondurmanızı alırım efendim.
Tabii hemen hazırlayayım.
Neler var burada?
Ee, çikolata kaymak, vişne limon, şeftali kavun.
Ben biliyorsun ne istiyorum.
Ne?
Hepsinden karışık. Arkadaşlar diyetteyim dedim de yani bu dondurmada hiçbir şeker olmadığını anlatır mısın?
Evet, hiçbir tatlı yok.
Arkadaşlar bu arada adanın arkasına gitmekten vazgeçtik. Bizim bu üyeli plajda takılacağız işte, sevmiyorum ama zorunda kaldık vallahi. Çok sağ ol. Hadi görüşürüz.
Afiyet olsun, görüşmek üzere.
Yum yum yum.
Dünya turuna, korona korona çıktım dünya turuna.
Hey.
Korona korona çıktım dünya turuna. Korona korona çıktım dünya turuna. Viyana Viyana Amerika. Paris Paris Fransa, her yerdeyim korona. Korona korona çıkma dünya turuna.
Oyna. Kalk.
Git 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 dünyadan çıkma dünya turuna. Git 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 dünyadan çıkma dünya turuna.
Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Yani keşke uyumaya devam etseydim.
Ben e, korona o
Yine vlog açtım. Millet böyle bir demeye başladı. Bugün gerçekten denize asla girmedik. Hiçbir şekilde bakın burası benim çok yakın bir arkadaşımın evi.
Küçükken buraya gelirdim bu evde. Larina, Larina diye bağırdım. Kızın adı Larina. Bak şurada, şurası. Ve oturup saatlerce dedikodu yapardık. Bahçede otururduk. Saatlerce dedikodular. Oha, Leo denize atlamaya çalışıyor. Leo'nun adı nasıl konuldu biliyor musunuz? Ben bunu anlatmış mıydım bilmiyorum ama ben her zaman çocuğun adının Leo olmasını istedim. Sonra dediler köpek aldı. Ben dedim ki adı Leo olsun. Sonra onların çocuğu oldu. Ben de Derinar'la konuşuyoruz falan böyle. Diyorum ki yani Leo çok güzel bir isim falan. Eniştem Burak da diyor ki evet çok güzelmiş bilmem ne. Sonra dedi ki birden Leo'nun adı Leo olsun. Ve baya baya e, Burak pek şey falan diyordu hatta, köpek Leo'yu gece kaçıracağım. Tek Leo benim bebeğim olacak falan diyordu. Şimdi ikisi de Leo oldu ama yanlışlıkla bazen köpek Leo'ya Lilik falan diyorum karıştırıp. <laughs> Arkadaşlar ada geceleri böyle bu mod. Ama yani bana birazcık açıkçası tatsız geldi.
Deli misin kendi kendine konuş.
Acaba adayı anlatıyorum ya.
Pardon, bir şey söyleyeceğim. Bu kız var ya çok çalışkan. Alo. Bunu yerine getir.
Leo'ya bakın. Durun deyip Leo'yu sevmeye geldi. Yerim seni minik. Köpek çok mu seviyorsun?
Evet.
Senin köpeğin yok mu?
Bu sene alacaktık ama se- korona var.
Ay seni yerim ben.
Görmüyorsunuz. Bakın.
Aman!
E varmış köpeğin.
Ay yerim seni ya.
E var köpeğin. Allah Leo ne yapıyor?
Aman.
Leo dur Leo.
Otur oğlum otur.
Sevdir ki hiçbir şey yapmaz, hiçbir şey yapmaz. Dikkatli kullan.
Bir şey yapmaz ya, sadece ısırıyor.
<laughs> Şaka yapıyor şaka. Hadi bay.
Bye.
Hadi bay bay. Dere çok patavatsız.
Niye ki?
Bir şey yapmaz, sadece ısırıyor diyor ya.
Ne var ki? Sadece ısırmıyor ama.
Nasıl bir... Aynen.
Sana bir soru soracağım. Şu cuma, cumartesi, pazar yok. Cumartesi, pazar, pazartesi gününe on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Ada geçirdiğim üç güne puanım.
Gel, şimdi bırakıp gelelim.
Açıkçası on üstünden normal ada şartlarında yirmi falan verirdim. Ama bu sene korona var diye hani herkes çok evde, kimse dışarı çıkmıyor. Çıksa da hemen gidiyor falan. O yüzden on üzerinden maalesef yedi altı veriyorum.
Aa.
Güzel. Nasıl yani? Ama seninleki sohbetler falan güzeldi ya. Tamam hadi on üzerinden on.
Ee,
İnsan utanır yemeye ya.
Sibil yiyemiyor diye hepsini biz yiyeceğiz şimdi.
Utanır insan.
Oo.
bir dakika, bir yiyor gibi yapayım.
Onlarla da anlaşamıyor sonra.
<laughs>
Kokuyor be. Oo, bir dakika.
Yok be, güzel.
Çok güzel.
Kaç yaşıyor?
Dere tamam koklayıp durma.
Tamam yeter hakikaten ya. Bir ısırık al kız.
Aa, yıllardır aç gibi.
<laughs>
Dere onu yesek bütün günün kalorisini alacağız.
Bak şey yapalım.
Ağlarım var.
Aman bak.
Arkadaşlar şu an eve geldik. Bir şey söylemek istiyorum. Bu videoyu bu tipimle burada maalesef kapatıyorum. Çünkü yarın ne yapacağım hiç belli değil. Adadan gidiyor olabilirim ve vlog çekemiyor olabilirim. Bu yüzden bu vlog burada bitmiş olsun. Ama adayla ilgili durumumuz bitmedi. Çünkü hiç ada turu yapamadık. Beraber gezemedik falan. Kınalıada vlog no iki tabii ki yapacağım. Ve bu sefer Burak'ları, Ahmet'leri falan hepsini bizim eve davet etmek istiyorum. O zaman onlar geldikleri zaman da Kınalıada'da başka vlog yaparız. Hepinizi çok seviyorum. Ya abonelikle ilgili fazla bir şey söylemek istemiyorum. Kardeş canın istiyorsa abone ol, istemiyorsan olma. <laughs> Çok boş yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın bu arada bu ojelerimden kurtuluyorum artık.
Sizi seviyorum.